elli sekizinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünün sahibi olan Nihal Yalçın'ın ödül aldığı sırada ilginç anlar yaşandı. Yalçın'ın konuşması sırasında Tamer Karadağlı, saatine bakarak ve çeşitli mimikler göstererek sıkıldığını belli eden tavırlar gösterdi. Bir süre sonra ise dayanamayarak konuşmaya devam ederken oyuncuya ödülünü uzattı. Bunun üzerine Yalçın ise kim verdi ödülü? Sus mu dediniz? Artık sus mu diyorsunuz? İfadelerini kullandı. Bu hareketiyle gündem olan sosyal medyada tepki gösterilen Tamer Karadağlı'dan ilk açıklama geldi. Yalçın, Selahattin Demirtaş'ı mı destekliyor? Yaşanan olayın ardından sosyal medyada gündem olan Tamer Karadağlı, T V sekiz ekranında yayınlanan iki sayfa programına telefonla bağlanarak kendini şu sözlerle savundu. Ben hiçbir terbiyesizlik yapmadım. Dönüp bana sus mu diyorsun dedi. Ben de hayır ödülünüzü alın onunla konuşun dedim. Çünkü zafer konuşmaları ödülle yapılır. Ben bu kadar ciddiye almadım olanları. Ben hiçbir şey söylemedim. Linç yemeye başladım. Sonra ona sahip çıkmaya başladılar. Demek ki ona sahip çıkanlar başka insanlar. Oyunculuğuma laf edenleri ciddiye almıyorum. Orada konuşma uzadığı için sıkılmış olabilirim. Kendi meslektaşlarını aşağılaması benim hoşuma gitmedi. Organize bir şekilde linç girişimi var. Ben Nihal Yalçın'ı sadece oyuncu kimliğiyle değerlendiriyorum. Benim sevdiğim bir oyuncu. Kadınların konuşması bastırılıyor denildiğinde olayın içeriğine bakmaya başladım. Yalçın'ın paylaşımlarına bakmaya başladım. Selahattin Demirtaş'a özgürlük falan demiş. Demirtaş Öcalan'ın heykelini dikeceğiz dedi, hanımefendi bunu mu savunuyor? Helin Buldan falan da ona sahip çıkıyor. Türk ordusuna silah doğrultan, ateş eden, polisini, öğretmenini öldüren terörist örgütün tümüyle karşısındayım. Ben P K K'nın terör örgütü olduğuna inanan bir insanım. Şimdi gidip onlara sormak lazım. Siz P K K'nın terör örgütü olduğuna inanıyor musunuz? Abdullah Öcalan'ın bebek katili, terörist başı olduğunu söyleyebiliyor musunuz? Lanetliyor musunuz? Diye. Hangi kadına ne düşmanlık yapmışım? Bana söylenen şey bu festivalin sanatla alakasının olmadığı, sadece politik olması. Gittiğime de pişman oldum. Kimin neyi savunduğu, hangi partiye oy verdiğinin bir önemi yok. Burada sanatta bahsedildiği için ben nokta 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 kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog'te.